Sevgili akrep yükselen akrep, Ekim ayı sizler için dönüşüm, yenilenme ve içsel gücü fark etme zamanı. Gizli kalan duygular açığa çıkıyor, yüzleşmeler seni hem zorlasa da sonunda daha da güçlendirecek. Hayatında yeni sayfalar açma cesareti kazanıyorsun. Aşk. Bekar akrepler, yoğun duygular yaşayacağın bir tanışma seni şaşırtabilir. İlişkisi olanlar, kıskançlık krizlerine dikkat et, güveni güçlendiren konuşmalar yapmalısın. Evli akrepler, evlilikte geçmiş meseleleri çözmek için yüzleşme fırsatı doğacak. Eğitim alan akrepler, içsel dönüşümün derslerine de yansıyacak, motivasyonun artıyor. Para ve kariyer, maddi alanda sürpriz kazançlar ve borçların çözümü gündeme gelebilir. İş ortamında güçlü dönüşümler, yeni sorumluluklar var. Cesaretle üstlenirsen kazançlı çıkacaksın. Sağlık, üreme organları ve hormonal denge hassas olabilir. Meditasyon ve şifa çalışmaları çok faydalı. Gökyüzünün mesajı, küllerinden yeniden doğma cesaretin seni hak ettiğin güce taşıyacak. Bu yorumlar genel etkilerden oluşur. Senin kişisel doğum haritan çok daha derin ve özel bilgiler taşır. Kendi yolculuğunu